Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir resmi gazetede bugün yayımlanan bir tebliğ var. Ondan bahsedeceğiz bugün. Biliyorsunuz ki bu kanalda yönetmeliklerdeki yeni değişiklikler sizlerle paylaşılıyor arkadaşlar. Özellikle öğrenim kredisi alan arkadaşlarımızı son derece yakından ilgilendirdiği gibi öğrenim kredisi almayı düşünenleri, hatta burs başvurusu yapıp burs alacak arkadaşlarımızı da ilgilendiriyor. Detaylarına bir bakacağız şimdi. Şimdi öncelikle yeniden değerlendirme oranı yüzde otuz altı virgül yirmi olarak tespit edilmiştir diyor bugünkü resmi gazetede Vergi Usul Kanunu tebliği. Peki bu ne demektir? Ocak ayından sonra devletle yapılan bütün iş ve işlemlerdeki vergiler, harçlar, bütün cezalar hepsine yüzde otuz altı nokta iki oranında zam gelecek anlamına gelmektedir. Tabii öncelikle Twitter üzerinde enflasyon yüzde on dokuz iken bu zam yüzde otuz altı nokta iki fazla değil mi şeklinde tepkiler vardı. Ehliyet alacaklar, her türlü harç ödeyecekler, her türlü vergi ödeyecekler, artık bu oran üzerinden artış olacak. Şimdi gelelim bu oran neye göre belirleniyor? Bugünkü resmi gazetede yayımlanan metne baktığımızda arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun yurt içi üretici fiyat endeksinde meydana gelen ortalama artış, bunu baz aldığını söylüyor. Peki öğrenciler için bu tüfe önemli. Çünkü öğrenim kredisi alan arkadaşlarımız bu oranlarda okul bittikten iki yıl sonra ödeme yapacaklar. Dolayısıyla rakamlar çok yüksek ve özellikle bu video vasıtasıyla bir kere daha ikaz etmek istiyorum. Öğrenim kredisine acil ihtiyacı olmayanlar girmesinler. Çünkü sonuçlar artık bugünlerde açıklanacak. Her on kişiden beşi öğrenim kredisi çıkıyor. on kişiden iki kişiye sadece burs çıkıyordu geçmiş yılların istatistiklerine baktığımızda. Hal böyle olunca arkadaşlar yüzde otuz altı nokta iki eğer vergiler, harçlar artıyorsa o zaman bursların da bu oranda artması gerekir. Beklenti bu doğrultuda. Bu da ne demektir? altı yüz elli lira yaklaşık olarak sekiz yüz elli liranın üzerinde bir rakama gelmesi gerekiyor. sekiz yüz seksen, dokuz yüz gibi olması gerekiyor. iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren burs miktarlarının, ama bu resmi olarak henüz açıklanmadı. Aralık ayı içerisinde hem ödemeleri alacaksınız üç aylık, bunu geçen videoda size anlatmıştım. Hem de Ocak ayından itibaren zam gelecek, zamlı olarak alacaksınız Ocak ayının başında. Aralık ayının ilk günlerinde de muhtemelen sonuçlarınız açıklanacak. Yine işlemlerin tamamlanması Aralık ayının sonuna buluyor arkadaşlar. Yeni gelişmeler, yeni açıklamalar olacaktır. Ben sizlerle beraber hem sonuçların duyurulmasında, hem taahhütname onayının yapılmasında, hem ödeme işlemlerinde birlikte olacağımızı tekrar hatırlatayım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.